Herkese merhaba millet. İkinci videoma hoş geldiniz. En son yaptığım video işte 5 tane dizi önermiştim. Güzel oldu, beğendim. Aslında ben böyle atmam video ama artık tutulmasını istiyorum videolarım. Bugün sizlere zaten başta gördüğünüz gibi hala bu filmleri izlemediniz. İzlemediniz mi? Bu önereceğim filmler gerçekten bilmiyorum, yarısı Oscar aldım almadım tam bilmiyorum. Önereceğim diziler çoğu Oscar almış, çoğu da çok izlenmiş durumda ve IMDb puanları bayağı, ben zaten IMDb puanları diye yazmış olurum. Olacaktır. Hiç konuşmaya gerek yok. Uzun video yapmayı sevmiyorum. Bu da kısa olsun, 5-4 dakikalık. Hemencik başlayalım. Birinci filmimiz Esaretin Bedeli. Bu film gerçekten yani bir Google'ye bile girin, işte en çok IMDb puanlı film yazın. İlk başta bu çıkar film olarak.
Welcome to Shawshank.
Bu film aslında doğru konuşmak olursak ben bile yeni izledim.
I'm Mr.
Çünkü diyeceğim şimdi nasıl sen yeni izledin?
Norton, the warden. You are Mr. Goodfellow.
Çünkü bilmiyorum, çok ön yargılı bakıyordum ama sonra izlediğimde gerçekten o puanın değerini hak eden bir filmmiş.
I've sent you I believe in two things: discipline.
Filmin çok az bir konusundan bahsetmek gerekirse bir ana karakterimiz var, baş karakterimiz zaten olay hapishaneden kaçış filmleri sevenler için güzel bir film ve dram üste
Here you'll receive both.
These walls are
drama. Morgan Freeman oynuyor zaten filmde.
hit them.
Filmi çok kısa anlatayım.
Enough time passes.
Bir nasıl diyeyim, karakterimiz bir yapmadığı suçla suçlanıyor.
So you depend on.
İşte karısını öldürme suçuyla suçlanıyor ama aslında öyle bir şey yok.
Exactly what
Bir muhabbet cezası yok. Çok ünlü bir cezaevine atılıyor. Ve orada onun bir 16-17 sene kaldıktan sonra artık başlıyor bir kaçış planı yapma.
There are places in the world you stone. There's something time they can't get to you.
Hatta duvarını delip işte 500 metrelik neyse anlatmayayım. Spoiler olur. Bence bunu bu videodan sonra izleyebilirsiniz.
Talk.
İkinci filme geçiyorum. Bu da çok bir zaten Yeşil Yolda Yeşil Hoş'u anlatacağım. Stephen King'in teminki anlattığım Esaretin Bedeli Stephen King'in öykülerinden bir filmlerdir. Yeşil Yolda çok izlenmiş film. Hatta Esaretin Bedeli'nden sonra en çok gelen film bu olmuş. Hatta Tom Hanks oynuyor onda da. Tom Hanks zaten biliyorsunuz çok ünlü bir oyuncu. Yeşil Yolda da bir adam var.
You see and sincerely repents on what he's done wrong.
Doğaüstü bir güçleri var ve cezaevine, iki filmde zaten cezaevinde geçiyor ama her neyse geçiyor, hapishaneye atılıyor ve o atılan hapishanede adamın süper güçleri var.
Really time he was happy. Don't be what heaven's I believe that.
Nasıl diyeyim? Yani kime dokunuyorsa o şey olabiliyor, böyle iyileşebiliyor ve adam idamla mahkumlanıyor ve oradaki Tom Hanks de onu idam yaptırmamak için uğraşıyor.
Talk about condemned to die in the 11th July sentence imposed by a judge in good standing in the state.
Böyle güzel bir film.
Questions.
Bu da çok bir IMDb puanı ve Oscar almış bir film.
Relieved
Sonra Yeni Hayat diye, bu da Tom Hanks'in, bu da çok 2 saatlik, 2,5 saatlik bir film. Bu gerçekten çok iyi bir film. Bir adaya düşüyor. Zaten mücadele filmleri seviyorsanız bu film zaten birinci sıradadır. Adada ıssız tek başına kalıyor ve onun macerasını anlatıyor. Böyle ağır gidiyor film biraz ama gerçekten her şeyle çok süper bir film.
An ordinary life.
Bunu fazla anlatamadım ama her neyse. Sonra Pi'nin Yaşamı, zaten bu yeni şimdi demeyeyim, 2016 mı 2017 civarlarında çıkan bir film, belki daha eskileri bilmiyorum. Bu zaten yine tek başına kalma. Zaten iki tane ceza filmi koymuşum, iki tane tek başına filmi koymuşum. Bu da bir aslanla bir ay kaplanla bir kayın üstünde tek başına kalma şey filmi, işte onun hayatını demeyeyim de orada işte nasıl kalıyor, yemek mi yiyor, nasıl böyle koca okyanusun içinde tek başına kayın içinde kaplan da var. Onun hikayesini, öyküsünü anlatan güzel bir film, izlemenizi tavsiye ederim. Bir de yenilerden koyalım dedim. Hatta şu an bunlar biraz eski, ben dedim yeni koyayım. John Wick abi. John Wick gerçekten aksiyonu dibine kadar yaşatan bir film. Şu an ben düşünemedim hangisini fragmanları koyayım. Zaten 3 tane film var.
Sizi tekrar görmek çok güzel Bay Wick.
Arka arka izleyebilirsiniz. Çok iyi filmlerdir. Ben ikinci filmin fragmanını koydum.
Bu işi bir tek sen halledebilirsin.
Öyle hatırlıyorum.
Ben artık o adam değilim.
Gerçekten aksiyon zaten adam John Wick ya.
Sen her zaman o adamsın John. Sana yardım edemem. Kuralları biliyorsun.
Gerçekten çok iyi bir şey.
Bu işi yapmazsan sonuçlarına katlanırsın.
Film. Bence bunları izlemeniz gerekir. Çünkü bunlar çok gerçekten çok iyi diziler.
Şantiye Films sunar.
Ay diziler demişim. Bu arada öbür videodan kalmışım.
Hesap işlemleri buyurun.
Çok iyi filmler. Bunları izleyebilirsiniz. Çok iyiler bence. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ne diyeyim daha ya. Her neyse hadi kapat.